Bomba bölgelerini koru.
Uzuna direkt basıyorum.
Belli.
Giremediler uzuna. Double door'da nişancı var, çıkma.
Tünel var. Burası tünel. Tünelde var. Ee, bomba yedi.
Mid'de biri. Mid öldü.
Double door'da bir tanesi traktörün arkasında
Bu
Biri kendi base'inde.
iki de.
T-base A W P.
Biri alt tünel. Biri A dönsün. Kerem
canları çok az. Canları çok az alt tünelin.
kısa çıkabilir. O A P.
Bir kişi kaldı.
Bunun da canı az büyük ihtimalle.
A'da.
A'da A'da. Kerem yanında.
Zula kazandı.
Çek yap en sevdiğim.
Bomba bölgelerini koru.
Ne A W P'cilerle oynuyoruz. Yine bekle iki dakikada bir el.
Ya sikerim fırsatını ama ha. Bekleyin zırhım var, kapıdan tek yiyorum ya.
Ee, double door'da iki kişi var. Giremediler.
Bas A P. Traktör arkası cam yine.
Biri tünelde.
Gökhan abi soldaki traktörün arkasında.
Helal olsun. Tünel mi bu?
Tünel öldü. Bir tane vardı.
Bas hemen. Var mı tünel?
Aynen tünelde abi. Hadi bir daha gel be.
Üstte mi?
Üstte. Sinip.
Alta indi.
Zula kazandı.
Aslında bıçak neyse.
Bomba bölgelerini koru.
Uzundan vurdu. Bu sefer ölebilirim ama.
Sıkıntı yok.
He vurursun yarın.
Uzun
Uzun gelmezse.
Lan uzun gelir mi acaba?
Yok anasını dinle abi.
Bomba kuruldu.
Ne dedim? Bunun canı azdı ama ya. Değil miydi?
Ulan Zula çıkmadı ki.
Gladio kazandı.
Dört can diyor. Bir Glock vuramadım ya.
Bomba bölgelerini koru.
traktörden uzun kesiyor.
Şuna bak ya.
Uzun yok.
Tünel oturdu bir.
Mide kesiyor. Araba var mı?
Çöplükteyim ben. Cami yana iki.
A. Düştü. Düştü.
Bir kişi kaldı.
Helal olsun sana. Camianın traktör arkası.
İki kişi.
Helal Gökhan.
Zula kazandı.
Ben yumuşattım, gol attı. İşte bu. Orta kafa gol.
Bomba bölgelerini koru.
Ben yine traktör arkası uzuna bakayım.
Tamam. Çok yavaş oynuyorlar ya.
Ama kısada kimse yok ya.
Ben açıldım oradan zaten gelmesi zordu.
Tünel bir.
Kısa ses aldım.
B canım az.
Mide bakıyor.
B geldi bir.
Mid var.
Abi bu Elena'dan birinin bir canı var.
B'de içeride mi?
En son içerideydi abi. Biri karanlık.
Biri karanlıkta.
Bir kişi kaldı.
Gökhan ilerle.
Karanlık oda.
Ses vermeden ilerle, sağda sağda. Aynen. Solundaki arada. Arka geldi temiz.
Ya bir canı var şunun, bir canı ya.
Uzun gidiyor abi.
Zula kazandı.
Koydum çocuğu bir canla neler yaptı ya.
Çok yavaş oynuyor. Hepsi A P değil mi bunların?
Bomba bölgelerini koru.
Hepsi A P herhalde. Bir tane mi taarruz var? Çok çirkin bir oynayış şekli ya. Adam bezdi.
Kapalı bakıyorum ben. Bomba göstermiyor.
Kısa ses var.
Bitsiz.
Oturdu mu?
Kısa da var. Oturdu.
Tamam. Ses alıyorum. Yakınlar.
Tam kafadan.
Bir tane daha olacak.
Biri B'de.
Girdi.
Ay sikeceğim ya.
Neredeydi en son Yavuz?
Balkon mu?
Canı bayağı az.
Biri çukur şeyde uzun da ne o çukurdu merdivende.
Hadi be. Vurun dedim yemedi. Bir tane uzun ya. Bekle lan. Oo, oturtturdu. İlginç. Adam demek ki koşa koşa geçmiş. Aha buranın dışından. Helal.
Zula kazandı.
Ama önü dönüktü sana.
Best sniper amına koyayım ya.
O zaman önden vurdum.
Bomba bölgelerini koru.
Adam oynuyor.
Amına sikeyim, ortadan beş kişi bakıyor abi.
Adam be sniper be. Kaçma bu orospu kaçma.
B'ye bomba atla geçti biri. Plante geçiyor.
Diyorum ya burada.
İki.
Burada burada burada. Allah.
B'de mi?
Evet evet.
Evet.
İki kişi.
Tamam.
Oturdu. Sola geçti biri.
Sıkıntı yok.
Tünelin oraya.
Hay sistem vurmana yakın. Biri de havuzdaydı. Tünel kapı.
Sen istersen kırıktan git abi.
Sol.
Ama sıktım ya.
Tamam orospu. Seni M dört A bir korktum oğlum.
Zula kazandı.
Adam altmış sekiz miydi o? M dört A bir zannettim onu.
<laughs>
O kadar çirkin yani.
Bomba bölgelerini koru.
Fero bir de adam vurursa. Sözüm ona A P.
Ya bacını sikeceğim senin ama ha. Bu ne ya?
Gerçi beş versus bir A P olmaz.
Bir karanlık var.
Tünel şey geliyor buradan. Yavuz.
Tünel mi?
Aha, aynen içeri girdi.
Aynen tünelde. Vurdum iki tane.
Bir tane vurdum mal. Vurayım mı o salağı?
<laughs>
Taarruz diye uzun tutamıyor diye bir şey yok aga.
Mid'de. Can az. Tabancayla ölür.
Adam U M P almış ya. Sırf kill için sisimi harcadım.
Bu adam uzun geliyor ya. U M P ile.
Gelir vallahi belli olmaz.
Bunlar o kadar salak çünkü. Taktikler taktikler.
Kısa da.
Bu muydu yani?
Zula kazandı.
İşte o kadar rüzgar yaptı.
Bu kadar carcar bu yazdım. Bu yüzden mi sıktın? Demezler mi be amına
Kim vermiş ne
Bomba
koyayım.
olacak?
bölgelerini koru.
Ortadan bir M bir vurayım bunlara.
Uuu.
Amını sikeyim, vuramadım.
Bana koyarım onu.
İyi. Uzun var, dikkat et. Daha. Kısa bende. Çöplüğe bir bomba atan bakalım.
Çöp boş.
Dönem artık.
M bir hepsinde var.
Öldü.
Öldü mü?
Aha.
Traktör. Uzun kapı kaçtı. Uzun kapı kaçtı diyorum, arkan dönüp <laughs> konuşuyor.
Ne yapayım oğlum?
Double'ın içinde.
Tamam o zaman gelecek karşıda Kerem. Azıcık daha aşağı tut. Kafayı hizası tutuyor.
Da gelebilir.
Bu nerede belli değil ama. Kısa geliyor Kerem.
Buradan girdi.
Oy.
Zula kazandı.
Ben çekyatçıyım ben ya.
Spawn.
Çekyatçıyım.
Spawn ya. D F L'nin sesi daha güzel.
Şakır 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 şakır.
Bombayı kur ve patlat.
Sıra bizde. Hadi tutun şimdi istediğiniz kadar A P durun. Pezemekler.
Bir oturmadı. Biri çöplük. Bir tekerlek. B boş, B boş.
Kapı bir.
Aha buradaymış. Bir tane.
Lan adaymış.
Aplante abi artık.
B kurayım dedim kimse. Aha. Aha vuramadım. O korku bana bir hafta yeter Kerem.
Bir de var abi.
Çıkıp alacak Kerem abi, hazır mısınız?
Mid'den çıkacak alacak. Mid'deki yer de.
Lavuk uzun da dolanabilir ha. Değil. otuz saniye.
Mayın koymuş, mayın koymuş. Mayın koymuş.
on saniye.
Kur.
Ninja da olabilir.
Ninja'da.
Gladio kazandı.
Bakalım botları. Hadi alın taarruzları, gidelim şunlara ya.
Şimdi, şimdi sikeceğim onu.
Kısadan giriyorum ben bunlara.
Bombayı kur ve patlat.
Aldım.
Uzun ben de alıyorum.
Ben de aldım taarruz.
Ben de taarruz.
Mid bakan yok yine A'da. City bakıyor galiba A'da. Vallahi bunlar.
Adam
Senin babanın doğuranını sikeyim ben. Canları bir.
Traktör arkası vardır.
Ben koruyorum, sen takıl.
Bomba kuruldu.
Short'ta.
Zula kazandı.
Ya. Ya.
Ha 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 ha.
Wow wow wow. Bunlar B'yi boş bırakıyor.
Bombayı kur ve patlat.
E gidelim o zaman yerleşelim yani, ne yapalım?
B'ye gidelim oraya gelsinler.
Ben gidip adam aldım.
Olamaz beş kişi ama. Şimdi geçmiştir bir kişi.
B yok.
Sıkıntı yok o zaman.
Oy blok yedik. Kuruyorum ben. City var, dikkat et.
Fero, Fero.
He?
Kısada mısın?
Evet.
Adam uzun da.
Bomba kuruldu.
Tamam.
Abi lan.
Oo Kerem dibinde bak.
Lan.
Gösterme, açıkta bomba, hiç gösterme. Kırık atladı bir tane.
Zula kazandı.
Oy, ne yaptın böyle?
Ne koydu be?
Maçı kazandın.